Merhabalar arkadaşlar. on beş sıfır iki iki bin yirmi iki. Bugün Bayraklı'da Vedat Daştan kardeşimizin kümesindeyiz. Kardeşimiz güvercin meraklısı, bu işe tam gönül vermiş, yıllardır bu işin içinde olan bir kardeşimiz. Gelin kardeşimizi birlikte tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Vedat Daştan. Ee, kırk altı yaşındayım. Çocukluğumdan beri kuş besliyorum.
Maşallah. Bu işe nasıl gönül verdiniz? Nereden merak saldı?
Valla küçükken amcamlarda vardı, amcamın oğlunda vardı. Orada bir gördüm. Aşıyı oradan kaptım. O zamandan beri devam ediyor.
Şimdi bu kardeşimizin e, nerelisiniz?
Iğdırlıyım.
Kars Iğdırlı. Kardeşimiz İzmir'de herkes tarafından sevilip sayılan bir arkadaşımız. Dünya karması elinde olan bir arkadaşımız. Kardeşimiz çok meraklı olduğu için dünya karmasını eline geçirmiş. Çok büyük kuşçuların kuşları elinde. Bir kendisinden onların hikayesini anlayalım.
Yani ben e, dediğim gibi çok meraklıyım.
Evet.
Bir kuş için ta Kuzey Irak'a kadar gittim çıktım ben.
Evet, evet.
Kayseri'sinden tut. İşte ne bileyim yani akla neresi gelirse Ankara'sıdır, nerede var dedilerse gittim.
Maşallah.
Seyrettim. Yani ben Avrupa'da da bir müddet kaldım. Orada da çok büyük kuşçulardan tanıştım. Oradaki kuşlardan da getirdim. Zira Avrupa'da hakikaten çok büyük kuşlar var. Zamanında almışlar, sahip de çıkmışlar.
Evet.
Sağ olsunlar. Yani meraklı olduğumuzu da biliyorlar.
Evet.
E, kuşçular arasında da paylaşım oluyor. Mesela Kayseri'de bizim Tavukçu Metin abimiz var.
Evet.
O eski kuşlarından verdi, uçurduk. Burada Aslan Yıldız abim var.
Evet.
Zaten Aslan abiyle paslaşırız biz. İyisini beslemeye çalışıyoruz. İyisine emek vermeye çalışıyoruz. Ben işim gereği şimdiye kadar çok uçurma fırsatım olmadı.
Evet.
Sağda solda verip uçurduğum yerler var. Eskişehir'de olsun, Iğdır'da olsun, ee, Ankara'da olsun. Onlar ona göre bana malumat veriyordu. Şimdi Yaşar abim var, Allah razı olsun.
Evet.
Yaşar abi şimdi e, alaka gösterdi. Onun sayesinde de yavaş yavaş bu camiada bizim olduğumuzda millete gösterdik.
Evet.
Ben şimdiye kadar ön plana çıkmayı sevmiyorum.
Anladım.
Demiyordum işte bende şu var, bu var.
Evet.
Ama malum üredi. Şimdiye kadar hep sahip çıkayım, damarım kimde ol, kimsede olmasın dedim ama şimdi fazlalaşınca da demek ki paylaşmak gerekiyormuş yani.
Evet. Şimdi kardeşimiz çok meraklı bir arkadaş olduğu için ilaçlarını bile yurt dışından getirip Bir de e, kaç kan kuş var sende?
Bende aşağı yukarı sahip çıktığım sekiz on kan var.
on kan var. Benim bildiğim kadarıyla Amerikalılar, Kayseri yöresi var.
Amerikalılar var, Kayseri var, ee, Mardin'in kendi kuşları var. Benim, e, bizim kendi ailemizden mesela e, elli yılı aşkın kendi kanımız Iğdır yöresi.
Evet. Iğdır yöresi. Evet.
Ama benim e, akrabam kamyon şoförüydü. O meraklıydı. Biz çocuktuk o zaman.
Evet.
O Urfa tarafına, işte Suriye'ye, Lübnan'a kadar Irak'a giderdi, yük götürürdü.
Evet.
O oradan getirirdi. Biz o kuşlara çok sahip çıktık.
Anladım. Kardeşim bunlardan bir karma yaptın mı yoksa hepsinin ırkının ayrı ayrı muhafaza ettin mi?
Yaptım. Şimdi ben kendi kuşlarımı bildiğim için dışarıdan kuş alma gereği duymadım.
Evet. Evet.
Hep kendi içinde, yani kendi damarları kendi içinde eşledim.
Evet.
Genelde kuşlarımın hepsi birbirine girgindir yani.
Evet.
O şekil muhafaza ettim.
Şimdiye kadar kardeşimizin yani kuş alıp kuş sattığı duyulmamış. Zaten bir emekçi bir kardeşimiz. Buna gönül vermiş. Kıyamıyor da onları bir evladı gibi, onların bir çocukları gibi ilaçlarını bile yurt dışından temin edip özen gösteriyor aşılarını.
İlaçlarımı ben kendim yurt dışından getiriyorum.
Evet.
Aşılarını düzenli yaparım. Ee, kendim de neredeyse şimdi öyle oldum ki kuş üzerine bir veteriner kadar bilgi sahibi oldum diyebilirim.
Veteriner oldu. Evet.
Kullandığım ilaçların etken maddesinin ne olduğuna kadar.
Burada da eşimizden, dostumuzdan hep İzmir'de duyuyoruz. Hastalıklarla ilgili bir problem olduğumu ilk danıştıkları kişi Vedat kardeşimiz oluyor.
Yani üstesinden gelemediğim hastalık çok azdır.
Allah razı olsun.
Ee, kafama takayım kurtulamaz yani, iyileştiririm o kuşu ben.
Kendisine teşekkür ederim. Maşallah. Vedat kardeşim şimdi e, kupalar oldu. Tabii zamanın yok olmadığından uçurtmaya çalışıyorum. Bu arada da bizim kuşlarına da Yaşar Posluoğlu, Erzurumlu Yaşar Posluoğlu abimiz ilgileniyor. O uçuruyor. Uçurduğu zaman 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 gelip bizde misafir olup seyrediyoruz. Çok metrajlı, deparlı, atımlı, güzel kuşlar seyrediyoruz.
Ya ben süratli kuşu severim.
Evet, evet.
Yani kuş geldiği zaman sesi soluğu sürati yerinde olacak.
Evet, senin ben e, idolün o galiba.
Ben onun peşindeyim. Yani kuş geldi mi e, tabiri caizse ortalığı yıkacak abi.
Yıkacak silah gibi on dörtlü gibi cahil diyecek.
Yıkacak abi.
Karde, şey, Kayseri tarzı gene.
Kayseri tarzı. Zaten e, Kayseri'ye benim Belçika'da patronum vardı, Kayseriliydi.
Ateş çıkar. Evet.
iki bin sekiz senesinde biz onunla iki çift kuş almak için Belçika'dan arabayla Kayseri'ye geldik. O iki çift kuşu aldık, geri döndük.
Evet.
Sağ olsun o abimiz bana o kendi kuşlarından hediye etti.
Evet.
Ben onları getirdim, kendi kuşlarımla harmanladıktan sonra hakikaten çok büyük kuşlar çıktı.
Evet.
Az önce yayınımızın başında da gördük. Kardeşimiz dişileri bir tarafa ayırmış, erkekleri bir tarafa ayırmış, yavruları bir tarafa ayırmış. Şimdi bayağı çoğalmış. Az önce de kendisine bir müjde gibi bir laf duydum. Sahiplendirmeyi düşünüyor musun bunları?
Düşünüyoruz abi. Çünkü bayağı çoğaldı, azaltmam lazım. Ben alıp satıcı değilim abi.
Biliyorum, onu belirttim kendisine.
Ben alıp satıcı değilim.
Şimdiye kadar evet.
Sadece elimdeki kuşlar çoğalınca mecbur kaldım.
Yıllardır bir soy. Arkadaşlarımıza buradan duyuru yapalım. Eğer güzel kuş, iyi kuş, iyi damar elde etmek istiyorlarsa Vedat kardeşimize ulaşsınlar. Vedat kardeşim kuşlarını azaltmak istiyor, sahiplendirmek istiyor. Ben Vedat kardeşimden şimdi numarasını burada kendi ağzından istiyorum. Eğer iyi kuş beslemek isteyen, iyi bir damar yakalamak isteyen, iyi kuşa hizmet isteyen, etmek isteyen arkadaşlarımız varsa Vedat kardeşimize ulaşsın. Ben şimdi numarasını rica edeceğim.
beş yüz otuz altı dokuz yüz elli iki yirmi dört altmış beş.
Evet. Arkadaşlarımız bu numaradan Vedat kardeşimize ulaşıp güzel kuşlardan elde edebilirler. İyi kuşa hizmet etmek isteyen, iyi kuş beslemek isteyen arkadaşlarımız bu numaradan ulaşsınlar.
Yani eğer isterlerse Yaşar abinin numarasını da verebilirim.
Evet, onu da alalım.
Ben e, çalışan bir insanım, iş sahibi bir insanım. Her zaman burada olmayabiliyorum.
Evet.
Yaşar abinin numarasını verelim. Ben olmazsam ona da ulaşabilirler.
Yaşar Postlu abimizin numarasını da buradan verecek.
beş yüz otuz iki yedi yüz yirmi sekiz yirmi beş sıfır altı.
Bu numaradan da ulaşırsanız bu kuşları elde edebilirsiniz. İnanın dünya karması kuşlar burada. Videomuzda gördünüz. Kuşlar bir tarihi eser diyebilirim. Yıllardır kardeşimiz büyük paralarla elde ettiği, ürettiği ilaçlarını bile yurt dışından getirip özenle beslediği kuşları sahiplendirecek. Bu numaralardan ulaşırsanız bu kuşları elde edebilirsiniz. Evet kardeşim, kuşların özelliklerini biraz da senden dinleyelim.
Yani kuşlarım dediğim gibi sekiz on kan var bende.
Evet.
Bazı kanlarım var, atımı çok güzel.
Evet.
Bazıları var, mesafesi çok güzel.
Metrajı çok uzun.
Bazıları var, takla adeti çok güzel.
Evet.
İşte ben yıllardır bunları içinde harmanlayarak böyle hem deparlı, hem uzun giden, hem bol sefer çıkaran kuşlar çıkarmaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Anladım.
Kuşlarımda aranılan özelliklerin hepsi mevcuttur yani.
Hepsi mevcut. Zaten verdiğin yerlerde de biz de kendimiz gelip bizzat seyrettik. Kuşlarda herkesin arayıp da bulabileceği özellikler. Kuş meraklıları eski kan olduğu için kimisi atım sever, kimisi metraj sever, kimisi ses sever.
Çok eski kanlar var.
Bu kuşlar Vedat kardeşimin özellikleri hepsi mevcut bu kuşlarda.
Evet. Ee, kuşlarımız e, genelde renk olarak.
Renk olarak şimdi her yörenin tabiri farklı.
Evet.
Kayseri'de mesela burada kızıl diyorlar.
Evet.
Kayseri'de saraylı diyorlar.
Evet.
Ee, kızıllar, saraylılar var. Ankara tabiriyle bozlar.
Bozlar.
Ee, boz dumanlılar var.
Evet.
Ee, boz benekliler var.
Evet.
Boz kirliler var.
Evet.
Yani e, Araplar var.
Araplar var.
Arapların Arapların e, kısaslı Velo'nun, Veloday'ın Araplarındandır.
Yanar döner takkallar var. Belli, evet. Evet.
Şimdi Türkiye'de ondan sayılı kişiler de var. Ben ele geçirdim, var bende.
Evet.
Ee, ondan sonra beyazlarım var. Beyazlarım çok iyidir.
Evet.
Hakikaten iyi kuşlar. Beyaz renkte zor bulunur iyisi. Allah'a şükür yani bizde var. Yani mavilerim, Amerikalılar özellikle.
Şimdi burada bir kuşların e, namlarını da belirtelim. Yani kardeşimiz meraklı olduğu için Veloday'ın Arapları dedin.
Veloday'ın Arapları var. Amerikalılar orijinalleri var.
Amerikalılar dedin. Evet. E, Tavukçu Metin'i
Ee, Tavukçu Metin abimin kuşlarından var.
Kayseri.
Kayseri. Kayseri'de e, başka abilerimin kuşları da var ama isim vermemi istemiyorlar.
Evet.
Ondan dolayı vermeyeceğim.
Başka isim yapmış kuşlardan var mı böyle namlı piyasada anlatılan?
Valla işte sarı boncuklardan var.
Anladım.
Ben hakikaten o kuşları da beğendim. Kendi kuşlarıma girdiği zaman o kuşlar gerçekten kırıldığı zaman çok büyük performans sağlıyor.
Senin adın geçtiği ortamda zaten Vedat dedikleri zaman Vedat Daştan arkadaşlar dünya karması diyorlar.
Yani ben Avrupa'da da bulunduğum için her yerden kuş getirdim.
Evet. Aynen. Bütün markalar sende mevcut.
Her yani dediğim gibi Kuzey Irak'a bile gittim, kuş için çıktım.
Yok yok. Yok yok. Evet.
Bir çift kuş için ben Kuzey Irak'a gittim geldim.
Evet arkadaşlar, buradan duyurumuzu yapıyoruz. İyi kuş almak isteyen, iyi kuş beslemek isteyen bu numaralardan arkadaşlarımıza ulaşsın. Bir daha böyle bir fırsat gelmez. Yılların emeği hazine, yani bildiğiniz hazine.
Abi şimdiye kadar çok isteyen oldu.
Evet.
Allah için kıyamadım. Yani vermedim.
Kardeşimin yani maddi durumu da yanlış anlaşılmasın. Çok iyi. Allah daha çok versin. Kendisi pazarcılıkla uğraşıyor. Yani paraya pula hiç ihtiyacı yok. Bu sadece hobi amaçlı, merak amaçlı. Meraklı insan kuşu bulur. Meraklı olduğu için bu kuşları ele geçirdi.
Yani ben bu kuşları getirebilmek için beş gün tırla geldim Avrupa'da.
Böyle bir anıların varsa onları da anlatırsan Vedat.
Şimdi Belçika'dan en son parti kuşlarımı getireceğim. Bir on iki on üç tane kuşum kalmıştı.
Evet.
Halamın oğlu tır şoförüydü. Onunla beraber Hollanda'ya gelmişti.
Evet.
Belçika'ya geldi. Kuşları kutuya koydum, buraya getireceğiz. Her mola verdiğimiz yerde kuşları bantlamışım. Çıkarıyorum işte, yemini suyunu veriyorum.
Evet.
Kapıkule'ye kadar geldik. Kapıkule'de dediler ki kontrol var. Kuşları yasak, geçiremez.
Yasak.
Kıştı bir de, ne yapacağım ne yapacağım. Tuttum kuşları, soktum kazağın içine.
<laughs>
Montu da üstüne çektim. Şimdi araba yürüyor. Arabayı her yere aradılar Allah için, didik didik. Üzerimi aramadılar. Ben arabanın yanında yürüdüm. Gümrükten geçtikten sonra tekrar kutuyu aldım, kuşları kutuya koydum. O şekilde olmadı da e, tabii bir kanunsuz iş yaptık ama bu kuş sevgisi öyle bir şey ki
Zayiat olmadı inşallah burada. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani kuş sevdası neler yaptırıyor.
yani yaptık abi, Allah affetsin. Böyle bir şey oldu. Böyle bir anım oldu.
Çok güzel.
Ama ne yapayım abi? Yani bırakamazdım ki o kuşları orada. Yıllardır emek veriyorum. Yanımda götürdüm oraya, yanımda getirdim buraya. Vazgeçemedim.
Eğer müsaaden olursa affına sığınarak ben bir şey daha söyleyeceğim de yani seninle ilgili bildiğim bir anı duydum. Yengemle bir mevzunuz olunca ben ve kuşlar, bir de onu anlatır mısın? <laughs> Vedat?
Ya şimdi Allah var. Gereken özeni gösteremedik.
Evet, evet.
İlgi istiyor tabii. E biz de kuş, hani çalışıyoruz. Boş vakitlerimizde kuşlarla vakit geçiriyoruz ama e bunların da bakıma ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi ağzı dili yok ki.
Evet.
E, sen bakmasan kim bakacak ona?
Aynen öyle.
Hani bakıyorsan hakkını vermek zorundasın.
Evet, evet.
Artık ne kadar dolmuşsa bir gün kalktı dedi seçimini yap dedi.
Yengem de çok dolmuş.
Kuşlar mı ben mi?
Evet.
Durdum böyle yüzüne baktım. Haklı, ne diyeyim?
Evet.
E, kuş dedim. Yani sen eğer kendini kuşla bir tutuyorsan kuş dedim.
Tercihim kuştan yana diye yengeme tavır alıyor arkadaş.
E, tabii ben bunu şaka amaçlı söyledim ama e, baş tacımız.
Şaka amaçlı. Tabii aile bizim baş tacımız.
Yani ben her zaman diyorum.
Tabii. Öyle de güzel bir kardeşimizin anısı var yengemizle.
Var evet.
Tabii.
Abi önce iş.
İş.
Önce ekmek.
Önce iş, önce ekmek, önce aile, sonra hobi, kuş.
Önce ekmek. Sonra. Önce ekmek.
Bu böyle güzel bir anı olduğu için arkadaşlarımıza müsaade alarak paylaştık. Ee, arkadaşlarımıza son sözlerini almak istiyorum. Ee, tavsiyelerinde kuşçulara, beslemek isteyenlere.
Valla şunu söyleyebilirim. Bu kuş işi biraz zor iş.
Zor.
Çok emek istiyor.
Zaman değil mi? Zaman, mekan, imkan.
Abi bir kere imkanın olacak. Şimdi bu zamanda özellikle imkan istiyor.
İmkan, evet.
İmkan olacak, zaman olacak.
Yer olacak.
Yer çok önemli.
Çok önemli.
Yer olacak ama bir de sabırlı olacaksın.
Evet. Aynen. Sabır da çok.
Şimdi niye sabırlı olacaksın?
Bazı kuşlar vardır abi, erken başlamaz.
Evet.
Hakikaten emek istiyor.
Evet.
Ben mesela bir arkadaşımıza bir tane yavru hediye ettim. Bir sene uçurdu.
Evet.
En son geldi dedi ya Vedat, kuşta bir şey yok. Dedim eşe attın mı?
Evet.
Yok atmadım. Dedim eşe at.
Evet.
Eşe attı, bir hafta sonra geldi dedi Vedat ben böyle bir şey görmedim.
Ya.
Bir hafta.
Sabır yani bir de.
Bir hafta. Yani
Yani en iyi kuşu verirsen, lafını böldüm özür dilerim. Eğer kuşçu, kuşçu değilse, seyis değilse o kuşçu bozar. Doğru mu?
bozar abi. Seyislik çok önemli. Kuştan çok iyi anlaman lazım.
Çok önemli. O kuştan anlaması gerekiyor. Onun
Kuştan çok iyi anlayacaksın. Kuşu iyi takip edeceksin.
evet.
Kuşu uçururken düzenli, sistemli uçuracaksın. Her gün mesela sökülü kuşu saati neyse o saatte uçuracaksın. Bunların hepsi bir bütün. Bunlar tamamlanmadı mı kuş çıkmaz abi.
Kuşçuluk çıkmaz. Doğru.
Çıkmaz abi.
Burada yayınımızın sonuna geldik. Kardeşimizden son sözlerini rica edeceğim. Bütün kuşlu arkadaşlara selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.
Yaşar abi asıl emek vereni çağırmadık buraya.
Onu aşağıda program yapacağız.
Aşağıda mı? Tamam.
Yani bir de bir kardeşimizin burası e, teras katı. Burada üretti. Üretim yaptığı yerler.
Burada damızlıkların olduğu yer.
Damızlıkların yeri, bir de uçum yerine gideceğiz.
Uçum yerim.
Aşağıda orada da ayrıca bir röportajlarımız olacak. Son sözlerini burada alayım sana.
Yani son sözlerim,
İyi kuş beslesinler.
yani iyi kuş beslesinler.
İyi hizmet etsinler.
Şimdi e, her yerde herkeste kuş var.
Evet.
Bir kere söze itimat edilmez.
Evet.
Ben çok yanıldım. Zamanında çok paralarım gitti.
Gözüyle görecek.
Gözüyle görsün, imkanı varsa gitsin üç gün dört gün aynı kuşu seyretsin.
Evet.
Ondan sonra kararını versin.
Aynen öyle. Ağzı.
Ya da gerçekten çok dürüst, çok güvenilir insanların sözüne itibar etsin ona göre.
Evet.
Yoksa parayla da bulunmuyor abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kardeşim teşekkür ederiz katkılarından dolayı.
Rica ederim.
Allah'a emanet ol. Selamlar, sevgiler.
Selamlar.